Birinci öykümüz aramızda çok yeni bir arkadaşımız. Bu ödülü açıklamak için Sevim Hanım'ı davet ediyorum. Ödül vermek için. Birinci öykümüzün
Vermeyecektiniz bugün, ne oldu?
Fatma Tacihan.
Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Herkese çok teşekkür ederim.
Daha sonra sizden birinci öykümüzden başlayarak Fatma Hanım'dan öykülerinden bazı bölümler okumalarını rica edeceğim. İsterseniz kendisi hazırlanırken ben Fatma Hanım'la ilgili kısa bir bilgi geçmek istiyorum. Fatma Hanım 1959 Balıkesir Edremit doğumlu. Boğaziçi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği ve İşletme Yüksek Lisansı okudu. Konya, Karadeniz, Ereğli ve İstanbul'da çeşitli fabrikalarda üretim planlamacı olarak çalıştı. 2006'da Bilgi Üniversitesi'nde Pınar Kul'un verdiği Yazmak ve Yaşamak atölyesinde 3 ay devam etti. Kısa öyküler yazıyor. Evli, 17 yaşında bir oğlu var. Aralık 2010 yılından itibaren de Kanada, Toronto'da yaşıyor. Aramıza hoş geldiniz.
Gitsin sanki kira verdiği var da kokuya gelince olacak haliyle. Geçen kış küçük oğlunun getirdiği bir teneke peyniri açtıktan sonra yarısını buzdolabına yerleştirmiş, kalanını tenekesiyle istif odasına almıştı. Sonra onu unuttu. Havalar ısınınca peynir koktu herhalde. Odayı açıp kapattıkça burnuna kekremsi bir koku geliyordu ama ne olduğunu ayırt etmemişti. Köyden gelen patates, soğan ve ceviz çuvallarının eski yeni eşyalarla bir arada bulunduğu, öyle ki üst üste yığdığı kutuların, paketlerin odanın bir köşesinde tavana kadar yükseldiği bu yerde tozla karışan ağır kokuya burnu alışmıştı. Yatağın ayak ucuna ilişmiş olan büyük oğlu ayağa kalktı. Telaşlı bir hali vardı. Sanki bir an evvel dışarı çıkıp bu ilaç kokan odadan kurtulmak ister gibiydi. Anne hadi ben çıkıyorum. Babam kapıda bekliyor. İçeri birer birer alıyorlar. İstediğin bir şey var mı? Varsa söyle. Yarın gelirken getireyim.
İstediğim bir şey var mıymış? Sanki her istediğimi yaparlar da. O odanın açılmasını ben istemedim ama zorla aldılar anahtarı elimden. Sonra ben fenalaşınca da doğru hastaneye. Hanım nasılsın? Çabuk iyileş de dön eve, yalnız kalamıyorum. Şimdi karşısındaki kocası, 50 küsür yıllık kocası. Hayattaki 7, evliliklerinin ilk yıllarında yaşatamadıkları iki çocuğun da babası olan adam. 70 küsür yaşına karşın yine de sırtı dik. Saçları onun da tamamıyla beyazlaşmış. Ama fırça gibi alnının hemen dibinden itibaren hala çok gür. Sakalları da beyazlaştı. Fakat bugün tıraş olmuş, sakalsız. Kulakları ağır işittiğinden yüksek sesle konuşur. Sesi ise hem genç hem de çok güçlü. Yalnız kalamıyormuş. Gençken böyle demiyordu ama. Beni çocuklarla yalnız bırakıp çalışmaya başka şehirlere giderken, yılda bir defa geldiğimde ki dönerken genellikle yeni bir çocuğa hamile kalmış olurdum. Böyle demezdi. Ekmek parası derdi sadece. Gitmem lazım ve giderdi. 7 çocuğa bakmak, onları yedirmek, giydirmek, ısıtmak, okutmak kolay mıydı? Babanın aydan aya gönderdiği ekmek parası bunların pek azını karşılıyordu. Zaten oğlanlar daha okula gitmeden çalışmaya başlarlardı. Simit satmak, ayakkabı boyamak, esnaf yanında çıraklık gibi işlerde. Biraz büyüyünce teyzeleri, dayıları yanlarına almak istiyordu. O istemez miydi hepsi bir arada olsun? Ufak tefek bir kadındı. Hepsini kanatları altına almaya gücü yetmiyordu. Abla, Nursel bende kalsın, biliyorsun çok sık nöbete kalıyorum. Yengesine arkadaşlık eder deyip subay olan kardeşi ortanca kızı yanına almıştı. Kız kardeşlerinden biri oğlanlardan Zülfü'yü, diğeri de Asım'ı evlerine alıp onun yükünü hafifletmek istemişlerdi. Büyük kızı zaten daha 15'ini bitirince köyden bir komşularının oğluyla evlendirmişlerdi. Ne kadar da okudum.
Ne kadar güzel bir oyku.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Bu öykülerimden bir tanesini rahmetli kayınvalideme, bir tanesi de rahmetli anneme hikayeleridir. Onları da belirtmiş olayım. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet.